Evet, e, Balık Tutkunları Derneği ile Kocaali Belediyesi olarak Kocaali sahilimizde e, birinci kalkan balığı yakalama şenliği ve fotoğrafçılık yarışması düzenliyoruz. otuz bir Mart'ta e, hemen hemen hazırlıkları tamamladık başkanım. Evet. E, bu etkinliğimize bütün balık tutkunlarıyla birlikte çevre dostlarını, deniz dostlarını e, Kocaeli'ye davet ediyoruz. E, otuz bir Mart'ta Kocaeli'de bütün e, olta tutkunlarıyla, balık tutkunlarıyla birlikte derneğimiz ve Kocaali Belediyesi olarak e, şenliğimizi gerçekleştireceğiz.
Ne gibi sosyal donatılar olacak bu e, festivalde?
E, etkinlikler, şenlikler çerçevesinde e, burada e, bin kadar misafir ağırlayacağımızı düşünüyoruz. Misafirlerimize e, geceden gelecek olan misafirlerimiz var. Kocaeli'de konaklamalarını yapacaklar. E, sabah altıda başlayıp e, öğleden sonra saat on dörtte ikide biteceği için bir öğlen yemeği e, ikramımız olacak. E, onun dışında e, otuz bir Mart'ta Kocaeli'de hava e, biraz serin olabilir. E, sıcak içecek ikramlarımız olacak. E, protokolden yoğun bir ilgi ve katılım da bekliyoruz. Daha sonra da e, saat on ikide e, fotoğraf ve kalkan balığı yakalama yarışmasının saat ikide bitmesiyle e, ödül töreni ve çeşitli hediyelerle birlikte e, bütün katılımcılara hediyelerimiz olacak. E, saat ikideki e, sonlanması ve muhtemelen saat üçte yapacağımız e, ha bir de mini konserimiz var.
Mini konser. Mini konserimiz var. Bir konserimiz var.
Mini konserimiz var.
Bir de mini mini konserimiz var.
Eğlencesi de var tabii bu işin.
Evet.
Evet, evet, bu işin şenlik dediğimiz için eğlence kısmı da var.
Evet.
E, saat on üçte e, ödül töreni, e, konser e, ve hediyelerin takdimiyle etkinliğimiz sona erecek.
Şu ana kadar Türkiye'de yapılmamış bir ilke imza atmak istiyoruz.
Bu sene ilk defa böyle.
Kalkan balığı yarışması şu ana kadar Türkiye'de hiç yapılmadı. İlk olarak sağ olsun başkanımız bizleri davet ettiler. Davetleri üzerine geldik. Ee, hemen hemen bütün hazırlıklarımız tamam diyebiliriz. İlk olarak kalkan yarışmamızı yapacağız. on dokuz Mayıs tarihinde de bizim artık geleneksel hale gelen turna balığı yakalama yarışmamızı yapacağız.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, koyalacak canımızı. Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ha bu ander sevdalık da alacak canımızı.